Şimdi düştünüz elime. Bö. Ne oluyor be? Aa, ne oluyor, ne oluyor? Ay, bu kim? Aa, başım. Bir dakika, ne oluyor ya? Sonat? Ne oldu? Şey, ne oldu arkadaşına? Sofya? Sonat bayılmış kız. Ne oluyor, ne oluyor? Kafasını mı vurmuş? Sonat sen ne yaptın ya? Hemen çabuk git. Giyin, bir şeyler yap. Hemen ambulans falan ara ya. Abartma, bayıldı sadece. Ya kafasını çok sert vurdu ya. Topa takıldı. Allah kahretsin bu topu ya. Allah kahretsin. Sonat koş. Sonat, Sofya uyan Sofya. Ay koşuyorum, tamam, koşuyorum koşuyorum. Allah'ım hemen gitmem hemen. Çabuk gitmeliyim, çabuk çabuk. Ne oldu, uyandırabildim mi? Hayır ya, hemen ambulansı ara, kafasını çok sert vurdu. Tamam, arıyorum. Alo, merhabalar, buyurun. 112 acil durum. Arkadaşımız kafasını topa takılıp kafasını masaya çarptı. Ona şaka yapıyorduk da.
Pekala, ne yapmamızı istiyorsunuz? Ambulans gönderelim hemen. Adres veriniz.
Tamam, adresi hemen söyleyeyim.
Tamamdır beyefendi, hemen bir ambulans gönderiyoruz.
Pekala, çabuk olursanız çok seviniriz çünkü kafasını bayağı sert vurdu.
Pekala pekala, hemen şu an yola çıktı bile. Çok yakınsınız.
Tamamdır tamamdır, hemen kapatalım. <laughs> Ay ya iyi mi? Ya ben bir şey yapmak istemedim. Sadece korkutacaktım sizi. Ya Sonat böyle mi korkutulur Allah aşkına ya? Allah seni kahretsin Sonat. Ya ben nereden bileyim ya, atmışsın şunu. Sen nasıl korkmadın? Ya ben çünkü bu kostüm zaten bende yıllardır ve atacaktım çöpe. Ya kostüm bildiğim için korkmadım. Sofya nereden bilsin? Ayrıca kız dalmıştı. Ya of, nereden bileyim ben ya. Gelsinler. Geller geller, hemen Sofya'yı götürelim ya. Allah kahretsin. Yürü, kapıyı açalım. Tamam tamam, yürü hadi yürü. Hemen açıyorum kapıları. Ya Sofya uyansana. Ya ne diyorsun, bayılmış. Hemen arkadaş alalım. Allah götürelim ya. Hemen. Allah'ım, çok kafasını bayağı sert vurmuş. Bakayım. Kafasını bayağı sert vurmuş. Ya Sonat yürü Sonat, Allah seni kahretsin Sonat, yapacağın şakaya tüküreyim ben seni. Çekilin. Kanka. Geldik mi? Kankam ölecek ya. Abartmayın, sadece bayılmış. Neyse ben de artık geri döneyim. Ya iyi mi doktor bey? İyi iyi. Sadece kafasını vurmuş biraz.
Ya kafasını vurmuş dedik de kıza bir. Ya şöyle bir kız bayılmış da. Oğlum neye getiriyorsun ya? Ya bayılmış işte, kafasını çarpmış, kafasını bir bak. Çok mu sert vurmuş? He he, kafası yarılmış mı ne? Abart. Niye ya? Kızı şöyle alalım. Bir bakayım ben. Ya sen bir çekil Allah aşkına, bir şey de başaramazsın sen, şöyle bak. Tamam tamam. Tamam ya, sadece kafasına birazcık kafasına yaralar oluşmuş. Onları şey yapacağım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet şöyle. Şöyle. Ben bunları gidip söyleyeyim. Ay tamam söyle be, sen de sincap mısın nesin ya? Ya iyi mi arkadaşım? Ay hanımefendi o nasıl bağırma. Ay neyse, iyi mi arkadaşım onu söyle. İyi iyi ya, sadece kafasında bir yara oluşmuş da doktor hemen yaraları düzeltiyor. İyi tamam çıkın. Allah'ım iyilik yapıyoruz, o da yaramıyor ya. <gasps> Sonat Allah seni kahretsin Sonat. Sonra şimdi elime düştün sen. Ya ben sadece ya sen bana yapmıştın ya hani şey yani şey anladın mı yani Sonat bir saniyem var. Ya gebereceğim ne bir saniye verin, Allah kahretsin beni koruyun. <laughs> Sonat şimdi elime düştün Sonat. Durun durun. Ya beni bir salın tamam mı? Ben şu çocuğu geberteyim. Sakin ol. Ay ne kadar da güzel bir doktorum, insanları sakinleştiriyorum. Yürü lan seni. Halt yemişsin kaçıyorsun. Ya ben seni... Sonra seni geberteceğim Sonat. Tamam sakin olacağım. Sadece kafasına minik yaralar olur. <laughs> Buyurun su. Sağ ol. Allah seni kahretsin. O maskenin de Allah sizin de belanız. Sonat sus. Tamam. Neyse ben de sakinleşeyim. Tamam. Hastayı şöyle. Ay ne oluyor doktor bey ya? Kafam çok acıyor. Uyuyun uyuyun siz uyuyun. Ya, of. Şöyle ben onu götüreyim en iyisi, hasta yakınlarına da haber vereyim.
Arkadaş çabuk. Arkadaşınız kafasında minik yaralar olmuş sadece. O da sehpa yüzündenmiş. Bayağı sert çarpmış sanırım. Bayağı sert çarptı yani arkaya doğru düştü. Zaten kafasının arkasında oluşmuş yara. Ben onlara hemen şey yaptım, müdahale ettim. Şu an arkadaşınız çok iyi yani. Uyandığında gidebilirsiniz. Arkadaşınız şurada bekleyebilir. İyi peki ya kanka uyan. Ay doktor bey Allah sizden razı olsun. Valla beni öldüreceklerdi. Ne demek görevimiz. Neredesiniz? Kanka bana ne oldu ya? Başım çok ağrıyor. Kanka şu sonat şeyi. Ha, tamam hatırladım ya. Kanka ya kafam çok acıyor. Kanka kafan sadece birazcık yara olmuş. Ondan dolayı bayılmışsın ya. O Sonat nerede? Şurada kankacığım. Ya Sonat Allah senin belanı versin ya. Böyle şaka mı olur? Başım çok ağrıyor ya. Kanka direkt geçen zaten aşırı küçük yaralar oluşmuş. Ama bayağı sert düştüm kanka. Bayağı top zaten. Ya o topu da at çöpe. Atarım kanka atarım. Neyse ya gel. Allah kahretsin seni Sonat. Tamam Allah beni kahretsin. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Ha ben şey senaryo gereği. Ben geri gidelim. Senaryo gereği. Neyse ya yürüyün gidelim. Yürüyün. <laughs>